Kitty boş gözlerle Walter'a baktı. O kadar beklenmedik bir şey söylemişti ki ne anlama geldiğini zar zor idrak etti. "Sen neden bahsediyorsun?" diye sordu titrek bir sesle. Kitty'nin karşılığı kendisine bile yapmacık gelmişti. Walter'ın haşin yüzünde belirmesine sebep olduğu aşağılayıcı bakışı fark etti. "Gerçekte olduğumdan daha aptal sandın beni ne yazık ki." Kitty tam olarak ne söyleyeceğini bilemedi. İçerleyerek suçsuz olduğunu mu ileri sürseydi yoksa tüm kızgınlığıyla Walter'ı suçlamaya mı başlasaydı karar veremiyordu. Walter sanki düşüncelerini okudu. "İhtiyacım olan bütün kanıtlar elimde." Kitty ağlamaya başladı. Belli bir acı duymadan gözyaşları öylece akıyordu. Kitty gözlerini silmedi. Ağlamak kendini toparlaması için ona biraz zaman kazandırmıştı. Fakat zihni bomboştu. Walter hiç kaygılanmadan onu izledi. Sakinliği Kitty'yi korkutmuştu. Walter sabırsızlandı. "Ağlamanın bir faydası olmadığını biliyorsun." Sesi öyle soğuk ve sertti ki Kitty'nin içinde kaçınılmaz bir öfkenin doğmasına sebep oldu. Cesaretini toplamaya gayret etti. "Umrumda değil. Senden boşanmama karşı çıkmayacağını düşünüyorum. Bu bir erkek için hiç önemli değil. Neden senin için kendimi en ufak sıkıntıya sokayım sorabilir miyim? Senin için bir şey değişmeyecek. Bir beyefendi gibi davranmanı istersem çok şey beklemiş olmam. Ben zaten senin iyiliğini fazlasıyla düşünüyorum." Kitty oturduğu yerden doğruldu ve gözlerini sildi. "Ne demek istiyorsun?" diye sordu. "Townsend ancak açacağım davada suç ortağın olursa seninle evlenebilir. Dava da oldukça utanç verici olduğundan karısı da boşanmaya mecbur kalacak." "Ne söylediğini bilmiyorsun," diye bağırdı Kitty. "Seni kafasız ahmak." Ses tonu o kadar aşağılayıcıydı ki Kitty sinirden küplere bindi. Muhtemelen şu ana kadar Walter'ın ona tatlı, hoş ve pohpohlayıcı sözler dışında tek kelime etmemiş olması öfkesinin artmasına sebep olmuştu. Walter'ın onu bütün isteklerine boyun eğmesine alışmıştı. "Gerçeği istiyorsan buyur. Charlie benimle evlenmek için can atıyor. Dorothy Townsend ise boşanmaya tamamen istekli durumda ve biz de özgür olduğumuz anda evleneceğiz. Bunu sana açıkça o mu söyledi yoksa onun davranışlarından sen mi bu izlenimi edindin?" Walter'ın gözleri keskin bir alayla parladı. Bakışları Kitty'yi biraz tedirgin etmişti. Charlie'nin açık seçik bunları söylediğinden pek emin değildi. Defalarca söyledi. Bu bir yalan ve sen de yalan olduğunu biliyorsun.
Charlie beni tüm kalbiyle ve ruhuyla seviyor. Benim onu sevdiğim kadar o da beni tutkuyla seviyor. Sonunda öğrendin. Hiçbir şeyi inkar etmiyorum. Neden edeyim ki? Neredeyse bir yıldır sevgiliyiz ve bununla gurur duyuyorum. Charlie bu dünyada benim her şeyim ve sonunda bunu senin de öğrenmene memnun oldum. Sürekli gizlenmekten, karşılıklı ödün vermekten ve diğer tüm zorluklardan bıkmıştık. Seninle evlenmem en başından beri hataydı. Asla yapmamalıydım. Ne aptalmışım. Seni hiç önemsemedim. Hiçbir ortak noktamız yok. Senin hoşlandığın insanlardan hoşlanmıyorum ve ilgini çeken şeylerden sıkılıyorum. Bu evlilik bittiği için minnettarım. Walter kılını kıpırdatmadan, yüzünde en ufak bir hareket olmaksızın Kitty'yi izledi. Dikkatlice dinledi. Yüzünde Kitty'nin söylediklerinden etkilendiğini gösteren hiçbir ifade yoktu. Seninle neden evlendiğimi biliyor musun? Çünkü kardeşin Doris'ten önce evlenmek istiyordum. Doğruydu. Ama bunu Walter'ın bildiğini fark etmek Kitty'yi az da olsa sarsmıştı. İşin garip yanı korku ve öfke içinde olmasına rağmen bu sözler Kitty'nin Walter'a karşı merhamet beslemesine sebep olmuştu. Walter hafifçe gülümsedi. Seninle ilgili hayallere kapılmadım, dedi. Aptal, uçarı ve boş kafalı olduğunu biliyordum. Ama seni sevdim. Amaçlarının ve ideallerinin bayağı ve sıradan olduğunu biliyordum. Ama seni sevdim. Vasat biri olduğunu biliyordum. Ama seni sevdim. Seni eğlendiren şeylerle eğlenmeye çalıştığım anları cahil, görgüsüz, dedikoducu ve aptal biri olmadığımı saklamaya ne kadar meraklı olduğumu düşündükçe her şey komik geliyor. Zekadan ne denli korktuğunun farkındaydım. Bu yüzden tanıdığın diğer adamlar kadar aptal olduğumu düşünmen için her şeyi yaptım. Benimle sadece rahat etmek için evleneceğini biliyordum. Seni çok seviyordum. Bunların hiçbirini önemsemedim. Gördüğüm kadarıyla birçok insan birine aşık olup karşılık bulamadığında yakınmaya başlıyor. Öfkeleniyor, tatsızlaşıyor. Ben öyle değildim. Beni sevmeni hiç beklemedim. Sevmen için hiçbir sebep görmüyordum. Kendimi hiçbir zaman sevilebilecek biri olarak görmedim. Seni sevmeme izin verdiğin için minnettardım ve arada bir benden memnun olduğunu düşündüğümde veya gözlerinde hoş bir şefkat parıltısı gördüğümde mest oluyordum. Sevgimle seni boğmamaya çalıştım. Buna gücümün yetmeyeceğini biliyordum ve gösterdiğim ilgiye tahammülünün kalıp kalmadığını anlamak için sürekli tetikteydim. Birçok kocanın hakkı olarak görüp istediği şeyleri ben bir lütuf olarak karşılamaya hazırdım.
Hayatı boyunca pohpohlanmaya alışmış olan Kitty daha önce hiç böyle şeyler duymamıştı. Kalbindeki korkular yerini gözünü döndüren bir öfkeye bıraktı. Bu öfke onu boğuyordu adeta. Şakaklarındaki damarların şiştiğini ve zonkladığını hissediyordu. Gururu yaralanmış bir kadın, yavruları çalınan bir dişi aslandan daha intikamcı olabilirdi. Kitty'nin her zaman köşeli bir yapıya sahip olan çenesi, maymunsu bir çirkinlikle dışarı fırlamıştı. Güzel gözleri kötücül ve karaydı. Fakat öfkesini kontrol altında tutmayı başardı. Eğer bir adam kadının onu sevmesi için gerekli şeylere sahip değilse bu onun suçudur, kadının değil. Besbelli ki öyle. Walter'ın alaycı ses tonu Kitty'nin öfkesini iyice arttırdı. Kitty sakinliğini koruyarak onu daha çok yaralayabileceğini hissetti. Çok iyi bir eğitim almadım ve çok zeki değilim. Tamamen sıradan genç bir kadınım ben. Tüm hayatım boyunca birlikte yaşadığım insanların hoşlandığı şeylerden hoşlanıyorum. Dans etmeyi, tenisi ve tiyatroyu seviyorum. Oyun oynayan adamlar hoşuma gidiyor. Senden ve hoşlandığın şeylerden sıkıldığım tamamen doğru. Benim için hiçbir şey ifade etmiyorlar. Etmelerini de istemiyorum. Venedik'teyken beni bitmek bilmeyen galerilere sürükleyip durmuştun. Keşke sandviçte biraz daha çok golf oynayıp keyfime baksaydım. Biliyorum. Beklediğin gibi biri olmadıysam üzgünüm. Maalesef fiziksel olarak da seni hep itici buldum. Bunun için beni pek suçlayamazsın. Suçlamıyorum. Eğer Walter bağırıp çağırsaydı Kitty içinde bulunduğu durumla daha kolay başa çıkabilirdi. Şiddete şiddetle karşılık verebilirdi. Walter'ın insanüstü bir irade gücü vardı ve Kitty şimdi ondan daha önce hiç nefret etmediği kadar nefret ediyordu. Seni bir erkek olarak görmüyorum bile. Charlie ile odada olduğumu fark ettiğinde neden içeri girmedin? En azından ona saldırmaya kalkışabilirdin. Yoksa korktun mu? Ne var ki Kitty bu lafları ettiği an kıpkırmızı oldu. Çünkü utanmıştı. Walter cevap vermedi. Ancak Kitty gözlerinde buz gibi bir aşağılama fark etmişti. Walter'ın dudaklarında hafif bir gülümseme alevlendi. Olabilirdi tabii. Tarihi kahramanlar gibi dövüşmekten çok gurur duyarım. Kitty ne cevap vereceğini bilemediğinden omuzlarını silkti. Walter bir süre daha sabit bakışlarla Kitty'yi izledi. Sanırım söylemem gereken her şeyi söyledim. Benimle Meitanfu'ya gelmeyi reddedersen boşanma dilekçemi vereceğim.
Neden benim senden boşanmama izin vermiyorsun? Walter sonunda gözlerini Kitty'den ayırdı. Sandalyesine yaslanıp bir sigara yaktı. Tek bir söz söylemeden sonuna kadar içti. Sonra izmariti atarken hafifçe gülümsedi. Bir kez daha Kitty'ye baktı. Eğer Bayan Townsend bana kocasından boşanacağına dair söz verir ve Charlie de mahkeme kararından sonra bir hafta içinde seninle evleneceğine dair yazılı taahhütte bulunursa buna izin veririm. Walter'ın konuşmasında Kitty'yi altüst eden bir şeyler vardı. Fakat kendine olan saygısı Walter'ın bu önerisini asil bir tavırla kabul etmek zorunda bıraktı onu. Çok cömertsin Walter. Walter onu hayrete düşürerek bir kahkaha patlattı. Kitty'nin öfkeden yüzü kızardı. Neye gülüyorsun? Ben gülecek bir şey göremiyorum. Kusura bakma, sanırım biraz tuhaf bir mizah anlayışım var. Kitty kaşlarını çatarak ona baktı. Sert ve yaralayıcı sözler söylemek istiyordu ama aklına bir cevap gelmedi. Walter saatine baktı. Eğer Townsend'ı ofisinde yakalamak istiyorsan gözünü dört açmalısın. Benimle Meitanfu'ya gelmeye karar verirsen 2 gün sonra yola koyulmamız gerek. Ona bugün mü söylememi istiyorsun? Ne demişler? Bugünün işini yarına bırakma. Kitty'nin kalp atışları biraz daha hızlandı. Hissettiği şey huzursuzluk değildi. Aslında tam olarak ne hissettiğini o da bilmiyordu. Biraz daha zamanı olmasını çok isterdi. Keşke Charlie'yi duruma hazırlayabilseydi. Ama ona sonuna kadar güveniyordu. Charlie'yi onun kendisini sevdiği kadar seviyordu. Zorunda kaldıkları şeyi hoş karşılamayacağını düşünmek bile hainlikti. Usulca Walter'a döndü. Bence sen aşkın ne olduğunu bilmiyorsun. Charlie ile birbirimize nasıl çılgınca aşık olduğumuza dair en ufak bir fikrin yok. Gerçekten tek önemli olan bu ve aşkımızın gerektirdiği her özveri bizim için birer çocuk oyuncağı olacak. Walter başını hafifçe eğdi. Ancak bir şey söylemedi. Kitty ağır adımlarla odadan çıkarken onu izledi. Kitty, Charlie'ye üzerinde "Lütfen beni gör, acil" yazan bir not gönderdi. Çinli bir çocuk beklemesini rica etti. Sonra Bay Townsend'ın 5 dakika içinde onu kabul edeceğini bildirdi. Kitty anlatılamayacak kadar gergindi. En sonunda Townsend'ın odasına götürüldüğünde Charlie tokalaşmak için yaklaştı. Fakat Kitty'yi getiren çocuk odadan çıkıp kapıyı çeker çekmez nazik ve resmi tavrını bir kenara bıraktı. Canım, hep söylüyorum, çalışma saatlerinde buraya kesinlikle gelmemelisin. Yapacak bir sürü işim var. Ayrıca insanlara dedikodu ve fırsatı vermek istemeyiz.
Kitty güzel gözleriyle uzun uzun ona bakıp gülümsemeye çalıştı. Fakat dudakları kaskatı kesilmişti. Gerekli olmasaydı gelmezdim. Townsend gülümseyip kolundan tuttu. Pekala, madem buradasın gel de otur. Boş, dar ve yüksek tavanlı bir odaydı ve duvarları toprak renginin iki farklı tonundan boyanmıştı. Odadaki mobilyalar büyük bir masadan, Townsend'ın oturduğu döner koltuktan ve misafirler için konmuş bir deri koltuktan ibaretti. Bu koltuğa oturmak Kitty'nin gözünü korkuttu. Townsend masaya oturdu. Kitty onu daha önce hiç gözlüklü görmemişti. Gözlük kullandığını bilmiyordu. Kitty'nin bakışlarının üzerinde olduğunu fark edince Townsend gözlüğünü çıkardı. "Sadece okurken kullanıyorum," dedi. Kitty'nin gözlerinden yaşlar boşandı. Nedenini bilmiyordu ama ağlamaya başladı. Townsend'ı bilinçli olarak kandırmak gibi bir niyeti yoktu. Ama içgüdüsel olarak Townsend'ın içinde kendisine karşı duygudaşlık uyandırmak istiyordu. Townsend boş gözlerle baktı ona. "Bir şey mi oldu? Ah sevgilim, ağlama." Kitty mendilini çıkarıp hıçkırıklarını tutmaya çalıştı. Townsend zili çaldı. Çocuk kapıya geldiğinde yanına gitti. "Beni soran olursa dışarıda olduğumu söyle." "Tabii efendim." Çocuk kapıyı kapadı. Charlie koltuğun yan tarafına oturup kolunu Kitty'nin omuzlarına attı. "Şimdi Kitty canım, her şeyi anlat bana." "Walter boşanmak istiyor," dedi. Kitty onun kolunu omzundan çektiğini hissetti. Townsend'ın vücudu kaskatı kesilmişti. Bir an sessizlik oldu. Sonra Townsend Kitty'nin koltuğundan kalkıp tekrar kendisininkine oturdu. "Tam olarak ne demek istiyorsun?" diye sordu. Kitty hızla ona döndü. Çünkü Townsend'ın sesi boğuklaşmıştı ve yüzünün hafifçe kızardığını fark etti. "Onunla konuştum. Evden doğruca buraya geldim. İstediği bütün kanıtlara sahip olduğunu söylüyor." "Kendin itiraf etmedin değil mi? Herhangi bir şeyi onaylamadın." Kitty'nin yüreği burkuldu. "Hayır," diye cevapladı. "Kesinlikle emin misin?" diye sordu Townsend ona ters ters bakarak. "Eminim," diye yalanını tekrarladı Kitty. Townsend koltuğunda arkasına yaslanarak karşısındaki duvarda asılı duran Çin haritasına boş gözlerle bakmaya başladı. Kitty endişeyle onu izliyordu. Townsend'ın olanları öğrenince sergilediği tavır Kitty'yi telaşlandırmıştı. Kitty, Townsend'ın ona sarılıp artık her zaman birlikte olabilecekleri için memnun olduğunu söylemesini bekliyordu. Ama erkekler tuhaftı tabii. Kitty sessizce ağlıyordu. Artık duygudaşlık uyandırmak gibi bir amacı yoktu. Sadece yapması gereken buymuş gibi geliyordu.
Başımız belada, dedi sonunda Townsend. Ama paniğe kapılmanın bir yararı yok. Ağlamanın bize bir faydası olmayacağını biliyorsun. Kitty, Townsend'ın sesindeki kızgınlığı fark edip gözlerini sildi. Benim suçum yok Charlie, engel olamadım. Elbette olamazdın. Sadece kör olasıca şansımız kötü gitti. Ben de en az senin kadar suçluyum. Şimdi yapacağımız şey bu durumdan nasıl kurtulacağımızı bulmak. Sanırım ben ne kadar boşanmak istemiyorsam sen de o kadar istemiyorsun. Kitty nefesini tuttu. Townsend'a keskin bir bakış attı. Townsend onu düşünmüyordu bile. Ne kanıtı olduğunu merak ediyorum. O odada olduğumuzu nasıl kanıtlayabilir hakikaten bilmiyorum. Genel olarak olabildiğince dikkatli davrandık. Antikacının da bizi ele vereceğini sanmıyorum. Walter oraya birlikte girdiğimizi görse bile neden birlikte antikalara bakıyor olmayalım ki? Townsend Kitty'den ziyade kendisiyle konuşuyordu. Suçlamak kolay, fakat kanıtlamak son derece zordur. Her avukat söyler bunu. Bizim taktiğimiz her şeyi inkar etmek olmalı. Eğer bizi dava açmakla tehdit ederse ona cehenneme kadar yolu olduğunu söyler, mücadele ederiz. Mahkemelere düşemem Charlie. Nedenmiş o? Üzgünüm ama yapmak zorundasın. Tanrı biliyor ki ben de hır çıksın istemiyorum. Ama bunun altında kalamayız. Neden savunmaya geçmemiz gerekiyor? Sorulacak soru bu mu? Neticede bu konu sadece seninle ilgili değil, beni de ilgilendiriyor. Ama gerçek şu ki korkmana gerek olduğunu sanmıyorum. Kocanı bir şekilde halledebiliriz. Beni düşündüren tek şey bu işi en iyi nereden başlayacağımız. Townsend'ın aklına bir fikir gelmiş gibi göründü. Zira cezbedici gülümsemesi ve ses tonuyla Kitty'ye dönmüştü. Bir dakika önceki sert ve resmi tavrı gitmiş, Kitty'ye yaranmaya çalışıyordu. Ne yazık ki yaşananlar seni alt üst etti zavallı küçüğüm. Çok kötü bir durum. Uzanıp Kitty'nin elini tuttu. Sıkıntılı bir döneme girdik ama atlatacağız. Atlatacağız böyle bir durumu. Townsend durakladı. Kitty onun böyle bir durumu ilk kez atlatmadığını söylemek üzere olduğundan şüphelendi. Yapacağımız en iyi şey soğukkanlı olmak. Seni hiçbir zaman yüzüstü bırakmayacağımı biliyorsun. Benim bir korkum yok. Walter'ın ne yapacağı umurumda değil. Townsend hala gülümsüyordu ama muhtemelen biraz zorlama bir gülümsemeydi bu. Eğer işler tamamen kötüye giderse valiye söylemek zorunda kalırım. Bana çok sövecektir. Ama iyi ve çok tecrübeli bir adamdır. O bir şekilde durumu düzeltir. Bir skandalın çıkması onun da yararına olmaz.
Ne yapabilir diye sordu Kitty. Walter'ın üzerinde baskı kurabilir. Walter'ın hırsını kullanmasa da vazifesine olan sorumluluğunu kullanarak üstüne varabilir. Kitty dona kalmıştı. Charlie'ye durumun ne denli vahim olduğunu anlatamıyordu. Onun rahatlığı Kitty'nin sabrını tüketiyordu. Charlie ile görüşmek için ofisine gelmek zorunda kaldığına üzüldü. Bulunduğu ortam Kitty'nin gözünü korkutmuştu. Townsend ile sarmaş dolaş olsalardı istediklerini söylemek çok daha kolay olacaktı. Walter'ı tanımıyorsun, dedi. Ama herkesin bir fiyatı olduğunu biliyorum. Kitty, Charlie'yi tüm kalbiyle seviyordu ama verdiği bu cevap onu alt üst etmişti. Böyle zeki bir adama göre aptalca bir cevaptı. Walter'ın ne kadar kızdığının farkında olduğunu pek sanmıyorum. O yüz ifadesini ve bakışlarını görmedin. Townsend cevap vermeden Kitty'ye hafifçe gülümsedi. Kitty onun ne düşündüğünü biliyordu. Walter bir bakteriyolog olarak düşük bir mevkiye sahipti. Sömürgedeki üst düzey memurların canını sıkma küstahlığını gösteremezdi. Kendini kandırmanın bir yararı yok Charlie, dedi Kitty ciddiyetle. Eğer Walter dava açmayı kafasına koyduysa senin ya da herhangi birinin söyleyeceği hiçbir şeyin en ufak bir etkisi olmaz. Townsend'ın yüzü yeniden ciddileşti ve asıldı. Beni suç ortağı olarak göstermeyi mi düşünüyor? İlk başta düşünüyordu. Sonunda davayı benim açmam için ikna ettim. Aa, iyi o halde durum çok kötü değil. Townsend'ın hareketlerinde yeniden bir rahatlama oldu. Kitty bakışlarından içinin rahatladığını fark etti. Bence bu iyi bir çözüm yolu. Sonuç olarak bir erkek en azından bunu yapabilir. Başka türlüsü yakışık almaz. Fakat bir şartı var. Townsend sorgulayan gözlerle Kitty'ye bir göz attı. Düşünüyordu anlaşılan. Çok zengin bir adam değilim tabii ama gücümün yettiği kadarını yaparım. Kitty sessiz kaldı. Charlie'den asla beklemeyeceği şeyler duyuyordu. Bütün bunlar Kitty'nin konuşmasını zorlaştırıyordu. Oysa ki Charlie'nin sevgi dolu kollarında ateşli yüzünü göğsüne yaslarken her şeyi tek bir nefeste söylemeyi ummuştu. Eğer karın senden boşanacağına dair teminat verirse davayı benim açmamı kabul ediyor. Başka? Kitty'nin sesi zor çıkıyordu. Ve bunu söylemesi çok zor. Charlie, insanın kulağına iğrenç geliyor. Mahkeme kararı kesinleştikten sonra bir hafta içinde benimle evlenmeye söz vermen gerek.